Dinle beni sevdiğim, yeter ağlatma beni. Gül sineler üstüne düşem kaldırma beni. Gündüz gibi ağardım, gece gibi karardım. Yaprak gibi sarardım, oy beni beni. Oy beni beni beni, yar beni beni beni. Ardından karalar bağlatma beni. Oy beni beni beni, yar beni beni beni. Ardından karalar bağlatma beni. Yarı gördüğüm yerde gözlerimden aktı yaş. Sinem dertler üstüne eğildi yavaş yavaş. Gündüz gibi ağardım, gece gibi karardım. Yaprak gibi sarardım, oy beni beni.
Oy beni beni beni, yar beni beni beni, ardından karalar bağlatma beni. Oy beni beni beni, yar beni beni beni, ardından karalar bağlatma beni.
İstediğin oldu, sevin yar sevin. Kaldım aralarda, bak gözün aydın. Bugün yaram dünden derin sevdiğim, ellerine kına yak gözün aydın. Yine bugün derdim çok, gözün aydın. Kaldım aralarda, bak gözün aydın. Ellerine kına yak gözün aydın. Bugün yaram dünden derin sevdiğim, ellerine kına yak gözün aydın. Yine bugün derdim çok, gözün aydın. Kaldım aralarda, bak gözün aydın. Ellerine kına yak gözün aydın.
Burası benim istirahat yerim abi. Kafayı dinletme yerim.
Burası mı senin odan abi?
Evet.
Bir türkü söyle.
Söyleyeceğiz şimdi.
Söyleyeceğim. İstesen şeyi de atabilirim. Anladın mı?
Ulan.
Burada, burada mermi atmaz serbest abi. Burada kanun çalışmıyor.
Kanun çalışmıyor mu burada?
Çalışmıyor burada. Tabanca iyi değil abi. Bir daha atak bak. Bismillah. Mermim bitti abi. Bu da mı patlamış ya?
Bakalım bu da patlar mı son mermi? Tamam, para da bitti, mermi de bitti.
Şimdi sen bunun üzerine bir de bir türkü söyle, bir iki tane var.
Tamam. Abi söylüyorum şimdi.
İstersen otur o şeyin üzerine.
Taşa verdim yanımı, toprak emdi kanımı. Ezrail'e boşluk kaldım, o yar aldı canımı. Ezrail'e boşluk kaldım, o yar aldı canımı. Abi mutluyum, Allah'a çok şükür. Çocuklarımı da çok seviyorum. Herkesi seviyorum. Herkesten memnunum. Allah razı olsun.
Orayı bir bakayım, hadi indir aşağı.
Allah senden de razı olsun. Sen bir tane daha söyle, ufak söyledim böyle ufak parça.
Ha, biraz uzatsana.
Bir de bir lastik.
Ha, biraz uzak. Abi yenge de yanına otursun da.
Ha.
Beraber oturun abi şeyin üzerine.
Şimdi denize dalacağım da bir balık alacağım da bir balık alacağım.
Hadi söyle bana.
Unuttum abi, nasıl ya?
<laughs>
Deniz dalgasız olur mu? Güzel sevdasız olur mu? Güzel sevdasız olur mu? Abi kusuruma bakma, işte her türküden bir tane gidiyor. Bir de şu esas Erzurumluyum abi, doğum yerim İspir, Özlüce köyünden.
Yaylaları söyle.
Bir de şu Erzurum olduğum için ki Erzurum dağlarını dilim döndüğü kadar bir söyleyeyim. Ya Allah. Erzurum dağları karına boran, aldı yüreğimi derdine veram.
Fatih.
Sizde de bulunmaz mı bir kuşun kalem? Yazam erzu halını yara gönderem. Erzurum Erzurum, zalim Erzurum.
Yaşarım.
Ben asker oldum da kışlaların doldu mu? Zalim Erzurum.
Köyümüzün yaylası menşurdur abi. Araba çıkar. Allah nasip ederse elektrik yanacak. Yavaş yavaş belki asfalt da yapılır ama bizim ömrümüz yeter mi yetmez mi onu bilmem. Köyümüzün bazı kesimlerinde beton atılmıştır.
Yeter inşallah.
Çok güzeldir. Her meyve olur. Misafirsever insanlarız. Gelene kapımız açık. Çayımız var, etimiz var, meyvemiz var. Çok mutluyuz abi. Temiz hava, oksijen burada başka yerde bulamazsın. Alabalık var memleketimizde. İşte jandarma müsaade etmiyor ama bazı gizli mizli kaçak tutuyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Paramız da var, her şeyimiz de var. Allah'a çok şükür. Allah terör diyen bir şey olmaz be Erzurum hudutlarına. Evvel Allah'ın izniyle de gelemez de. Biz çünkü vatanımızı, milletimizi seviyoruz. Her şeyi de çok seviyoruz. Başbakanımızı da, memleketimizi de, hepsini. Allah hepsinden razı olsun. Memlekete hizmet edenlerden P K K'yı da Allah kahretsin, taş dolu yaksın, gebersin geçsin.
Ha.
<laughs> Allah razı olsun.
Son.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ağzına sağlık abi. Biz de teşekkür ederiz sana.
Mustafa sağ ol oğlum.
Evet, siz de sağ olun.
Belki kızlar bir görürler ya.
Evet, bugün Muharrem abinin buradan bugün sona erdi çekimimiz.
Ha.